Şimdi Gaziemir'de Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda biliyorsunuz 2019 31 Mart yerel seçimlerinde seçildi. Fakat Sayın Başkan'ın kıymetli, saygıdeğer bir eşi var. Deniz Arda efendim. Çok da sosyal bir hanımefendi. Ben kendisiyle bir kere merhabalaşmıştım. Belediye başkanları çalıştayında efendim bir kere merhabalaşmıştım. Orada tanıdım kendisini. Seçildiği günden bu yana o toplu ikili fotoğrafı verelim şimdi istiyorsan Nur. Evet. Şimdi seçildiği günden bu yana bir polemik sürüyor. Önce Sayın Başkan'ın eşi belediyede iddia o ki ben gidip görmedim, oturmadım ama gidenler söylüyor. Sayın Başkan'ın hemen yanında bir oda tahsis etmişler. Personele hakimiyeti söz konusu Sayın Deniz Arda'nın. Bu konu zaten genel merkeze kadar ulaşmış, genel merkez rahatsızlığını dile getirmiş vesaire. Sonra bir kartvizit ortaya çıktı. Gaziemir Belediyesi'nin kartviziti ortaya çıktı. Verebilir miyiz kartviziti şimdi Nur? Onursal koordinatör efendim. Evet, bu kartvizit haberlere konu oldu. Oldukça da tepki çekti. Hem İzmir'den hem Ankara'dan çok da net bildiğimiz bazı şeyler var. Tepki çektiğini biliyoruz çünkü. Deniz Arda Onursal Koordinatör Dış İlişkiler Ofisi efendim. Gaziemir Belediyesi. Hiçbir resmi bir görevi olmamasına rağmen Sayın Halil Arda, Gaziemir Belediye Başkanı eşine böyle bir kartviziti uygun görmüş. Ama daha sonra anladığım kadarıyla piyasadan topladılar, yürürlükten kalktı bildiğim kadarıyla. Ama şimdi bu onursal koordinatör Deniz Hanım, Deniz Arda hanımefendi bir anlamda tabiri caizse Gaziemir'i karıştırdı efendim. Neden karıştırdı? Gaziemir Gönüllü Kadınlar Derneği Başkanlığı'nı yürütüyor kendisi. Bir sivil toplum örgüt lideri. Çok da aktif. Bu onursal koordinatör kartından sonra bir toplantı, lider kadın temalı bir toplantı düzenledi efendim. Ama toplantı diyeceksiniz bunda ne var? Bunda hiçbir şey yok. Ama dikkatli dinleyin. Türkiye'de belki de ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyor bir ilçe belediye başkanı. 16 mahallenin 16 muhtarı belediye başkanına karşı bir manifesto yayınlıyorlar. Birazdan anlatacağım sizlere efendim. Birazdan anlatacağım sizlere.
Bu lider kadın temalı toplantıda efendim dikkat çeken bir konu konuşulmuş ve bu da paylaşılmış. 16 mahalle, 16 kadın muhtar. Toplantının başkanlığını Gaziemir Belediye Başkanı Halil Arda'nın eşi, kendisine onursal koordinatör kartviziti bastıran hanımefendi, lider kadın temalı bu toplantıyı efendim Gaziemir Gönüllü Kadınlar Derneği adına düzenliyor. Belediyenin tahsis ettiği salonda. 16 kadın, 16 mahalle, 16 kadın muhtar temalı bunu da paylaşıyor. Tabi 16 tane mahalle muhtarı ayaklanıyor efendim. Kim bu kadın? Kim bu hanımefendi? Hangi yetkiyle? Hangi gerekçeyle daha seçimlere 2 yıl varken, muhtarlar bağımsız görevini sürdürürken 16 mahalle 16 kadın muhtar belirleme toplantılarına başlamış diye ayaklanıyor. Anladığım kadarıyla yangın sönmüyor ve sonuç itibariyle Türkiye'de ilk defa, ben daha önce duymadım ama bilmiyorum varsa da ben duymamışımdır. Yazabilirsiniz mesaj bana. İlk defa 16 mahallenin 16 muhtarı ıslak imzalı bir manifesto yayınlıyorlar belediye başkanına efendim. Görebilir miyiz o manifestoyu Nur, rica etsem? Evet, çok teşekkür ederim. Bakın Gaziemir kamuoyuna duyurumuzdur diyor. Muhtarlık görevi, ben size okuyayım. Siz de okuyabiliyorsunuzdur umarım ekrandan. Muhtarlık görevi devlet organının ilk basamağı olup toplumun tümüne en yakın ilk devlet kurumudur. Muhtarın siyasi düşüncesi vardır ama siyasi partisi yoktur. Muhtar seçildiği gün siyasi düşüncesini bir kenara koyarak mahallede yaşayan herkese eşit oranda hizmet etme gayreti içindedir. Biz aşağıda imzası bulunan Gaziemir'in seçilmiş muhtarları olarak kamuda hiçbir görevi ve yetkisi olmayan, sadece Gaziemir Belediye Başkanı'nın eşi sıfatıyla hareket ederek 09.06.2022 ve 22.06.2022 tarihlerinde Gaziemir Belediye Meclis Salonu'nda iki toplantı düzenlemiştir. Bu toplantıda 2024 muhtarlık seçimleri için kendi aday listesini oluşturmuş, belirlediği adaylara görevlendirme yapmıştır. 2024 seçimleri için paralel muhtarlık payesi dağıtma hevesine kapılmış olan bu hanımefendi sözde kadınlar adına pozitif ayrımcılık yaparak seçme ve seçilme hakkına karşı durmuştur.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun her zaman ve her yerde dile getirdiği gibi muhtarlık kurumuna verdiği önemi bilen insanlar olarak bizler bu tutarsız ve rencide edici durumu önümüzdeki genel seçimler dururken belediye başkanımızın eşinin böyle bir davranış içinde bulunması ve buna müsaade edilmesini kınıyoruz. Ülke tarihinde seçilmiş veya atanmış devlet adamlarının dahi müdahale etmediği muhtarlık seçimine sadece belediye başkanının eşi olması sıfatıyla müdahil olması halihazırda görev yapan biz muhtarların kabul edebileceği bir davranış değildir. Bizler bu muhtarlık görevine Gaziemirli hemşerilerimizin iradesiyle geldiğimizi tekrar kamuoyuna ve Gaziemir Belediye Başkanımızın eşine hatırlatmak isteriz diyorlar efendim. Evet, o şey kalabilir mi ekranda? Islak imzalı. Evet. Biraz dursun. Gördünüz değil mi? 16 mahalle muhtarı, 16 ıslak imza, Gaziemir Belediye Başkanı'na ve eşine bir manifesto efendim. Hasan Fehmi Çelik, Aktepe Mahallesi Muhtarı, Turgut Koç, Atatürk Mahallesi Muhtarı, Fatma Zıngı, Atıf Bey Mahallesi Muhtarı, Ömer Yeşil, Beyaz Evler Mahallesi Muhtarı, Burhan Aktaş, Binbaşı Reşat Bey Muhtarı, Mustafa Tosun, 9 Eylül Mahallesi Muhtarı, Ramazan Arslanalp, Emrez Mahallesi Muhtarı, Salih Özuslu, Fatih Mahallesi Muhtarı, Sultan Güllü, Gazi Mahallesi Muhtarı, Yaşar Şen, Gazikent Mahallesi Muhtarı, Hayrettin Hamzaoğlu, Hürriyet Mahallesi Muhtarı, Metin Balcı, Irmak Mahallesi Muhtarı, Şaban Mümin, Menderes Mahallesi Muhtarı, Şenol Şencan, Sevgi Mahallesi Muhtarı, Gülümser Alçin, Yeşil Mahalle Muhtarı, Aşır Çınar, Zafer Mahallesi Muhtarı. Evet. Teşekkür ederim Nur. Şimdi Gaziemir Belediye Başkanı seçiliyorsunuz. Bir belediye başkanı. Eşiniz sizden daha fazla belediye başkanlığı hevesinde anladığım kadarıyla. Daha aktif. Çünkü kendisine bir kart vizit basılıyor. Sonra işte belediyede zaten o belediyeyi bilenler ne kadar hakim olduğunu hanımefendinin söylüyorlar. Ama Sayın Başkan, Gaziemir sizi seçmiş belediye başkanı olarak. Hanımefendiyi değil.
Bunlar olabilir. Size destek adıyla yapmış olabilir ve böyle savunuyor olabilirsiniz. Ama muhtarlara karşı toplantı düzenleyip kendi muhtar adaylarını belirlemesi ve onlara şimdiden görev vermesi bir, o muhtarlara karşı yapılan en büyük saygısızlık. Millet iradesine karşı yapılan en büyük saygısızlık. Şahsi görüşüm Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na yapılan en büyük saygısızlık. Önünüzde 2023 seçimleri var efendim, Cumhurbaşkanlığı seçimleri. Farkında mısınız? Yerel seçimler ondan sonra. Farkında mısınız bunun? Ya da hanımefendi farkında mı? Sizin genel başkanınız şu an Cumhurbaşkanlığı adaylığı için konuşulan en iddialı adaylardan biri. Siz bu yönde çalışmalar yapacakken veya bu çalışmalara destek olacakken siz düşmüşsünüz şimdiden 2024 seçimlerine. Kendi muhtar adaylarınızı belirliyorsunuz. Bunu belirleyen de siz değilsiniz. Eşiniz. 16 mahalle, 16 kadın muhtar. Sayın Başkan, şunu ekrana getirebilir misin Nur? Şunu bir yerden tanıyor musunuz Sayın Başkan? Gaziemir Belediye Başkanı'na soralım. Halil Arda'ya. Bunu bir yerden tanıyor mu, anımsıyor mu Sayın Başkan? Sayın Başkan, bu ne biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun size, belediye başkanlarına bunu alın, makamınızın en görünen yerine, masanızın en görünen yerine asın, koyun diyor. Burada neler mi söylüyor? Size dinletelim mi neler söylediğini Sayın Genel Başkan'ın? Sıkılmazsınız, öyle değil mi? 10 dakika mı Nur? 10 dakikalık bir videomuz var. Ama iki bölüme kesmiştik herhalde. Birinci video, değil mi? İkinci video. Bakın ilk videomuzu seyrettirelim. Kaç dakikaydı Nur? 1 dakika. İkinci videomuz ne kadar? 1,5. İkisini arka arkaya dinleyin. Toplam 3,5 dakika. Uzun olan videoyu izlettirmeyelim. Daha sonra onun üzerine konuşalım efendim. Bakın seyredin. Bu size anımsamadıysanız bakın Genel Başkan Sayın Kemal Kılıçdaroğlu. Yani sizin genel başkanınız. Bakın ne diyor. İzleyelim lütfen.
Ortak hedeflerde. Ne söyledim sözlerimin başında? Güven. Güveni sağlamanın yolu belirlediğimiz 7 temel ilkeden geçiyor. Bu 7 temel ilkeyi Makamlarınızda sümenin altına koyun. Belediyelere asın. Çerçeveletip asın. Ve bu 7 temel ilkeyi vatandaş da okusun. Sizler de buna bağlı kalarak bütün faaliyetlerinizi bu çerçevede yürütün. Bu neyi sağlayacaktır? Belde halkı ile belediye başkanı arasındaki güveni sağlayacak. Size oy vermeyenler bile diyecekler ki oy vermedim ama helal olsun bu belediye başkanına. Ayrımcılık yaptı. Helal olsun bu belediye başkanına. Ya benim derdimi de dinledi. Helal olsun bu belediye başkanına. Sorunumu çözmedi ama niye çözmediğini bana anlattı. O nedenle 7 ilkeye hepimizin uyması lazım. Bu çerçevede çok önemli bir süreci başlatacağız. Her arkadaşıma söyledim, yine söylüyorum. Belediyede politika yapacak olan kişi, siyaset yapacak olan kişi sadece belediye başkanıdır. Yardımcılarınız, müdürleriniz ben de siyaset yapacağım diyorsa onları kapının önüne bırakabilirsiniz. Hiç endişe etmeyin. Belediye başkanı burada siyaset. Sizin yardımcılar neden liyakat diyorum? Çünkü onlar işin ehli uzmanlar. Onların yapacağı her hareket lehinize ve aleyhinize, sizin aleyhinize yazılacak. Onun başarısızlığı sizin başarısızlığınız olacak. Ama onun başarısı sizin başarınız olacak. Hem liyakat diyoruz, hem işi ehline verelim diyoruz, hem gelecek, efendim ben o işi değil, belediye başkanı bunu söyledi, ben başka bir şey yapacağım. Niçin? Önümüzdeki milletvekili seçimlerine hazırlanacağım. Buna izin vermeyeceksiniz. Buna izin vermeyeceksiniz. Belediyede yapacağınız her atama liyakatli olacak, verdiğimiz talimatları yapacak ve gelip size bilgi verecek. Talimat verdiniz, ben bunu yaptım diyecek. Verdiğimiz talimatı yapmıyorsa rahatlıkla görevden alabilirsiniz. Partinin genel başkanı olarak söylüyorum. Efendim falan milletvekili telefon etti, onun akrabası. Hiç dinlemeyeceksin. Genel başkanın akrabası hiç dinlemeyeceksin. Kapının önüne koyacaksın.
Biraz hatırlayabildiniz mi Sayın Başkanım? Yani ilk defa 16 muhtar, ilçede bulunan tüm muhtarlardan bahsediyorum. 16 ıslak imzayla belediye başkanına ve eşine bize müdahale etmeyin, muhtarlık seçimlerine müdahale etmeyin diyor. Manifesto yayınlıyor. Bilmiyorum genel merkez bunu nasıl değerlendirecek ama şahsi görüşüm şudur efendim. Benim derdim sizi eleştirmek falan değil. Benim derdim de yok sizinle. Benim derdim nedir biliyor musunuz? Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na ben bunu ihanet olarak sayarım.
Adam bir anlamda 600 kilometreyi boşuna mı yürüdü diye benim aklıma gelir. Hak, hukuk, adalet diyerek. Boşuna mı o belediye başkanları çalıştayları yapılıyor? Boşuna mı bunu şaka mı yaptı acaba Sayın Genel Başkan? Bunu belediye başkanlarına anlatırken şaka mı yaptı? Yani arkadaş, belediyeleri adaletle yönetin. Siyaset sadece belediye başkanı yapsın. Belediye başkan yardımcıları vesaireler vesaireler, eşiniz, dostunuz, ahbabınız, akrabanız doldurmayın diyor belediyeye. Şaka mı yapıyor Sayın Genel Başkan? Bunları bu talimat yerel yönetimlerde temel ilkelerimiz. Ben bunu şöyle telaffuz ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'nın belediye başkanlarına talimatı diye deklare ediyorum efendim. Ben böyle anlıyorum bunu. Altında da kendisinin imzası var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bu kadar uğraşırken, yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun bu kadar uğraşırken, tüm örgüt seçime bu kadar odaklanmışken, sizin yaptığınız, uğraştığınız şeylere bakın Sayın Başkan. Biz de bunu İzmirlilere anlatmak istedik. Aslında tüm her şeyi İzmir kamuoyu olanca çıplaklığıyla görüyor. Siz şahsi görüşüm 2024 seçimlerine hazırlanmayı bırakın Sayın Başkan. Önce 2023 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde genel başkanına nasıl destek olacaksınız? Bunu düşünün, bununla ilgili çalışmalar yapın. Şimdiden 2024 seçimlerine aday olur musunuz, olmaz mısınız? Görev sürenizi tamamlar mısınız, tamamlamaz mısınız? Allah bilir bunların hepsini. Daha çok var. Ama 2023 seçimlerinde Sayın Genel Başkanınıza nasıl destek olacaksınız? Bana göre ona çalışma yapın siz. Muhtarlara değil.